Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ayna hikayesini anlatacağım. Hikayeye başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Eğer hazırsanız hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Meral adında genç bir kız vardı. 19'una girmek üzereydi ve yine yalnızlık marşıyla birlikte ayna karşısında kendini izliyor, kendi kendine konuşuyordu. Konuşacak kimsesi olmadığına göre başvuracağı en iyi yöntem bu olmalıydı. Ve içinden bir ses ona şöyle dedi. İyi bak şu aynaya. Çünkü 25 yıl sonra ayna karşısında geçirdiğin zamanları özleyeceksin. Evet, doğruydu. Önünde 25 yıl varsa şayet özleyecekti o masum ve gizemli yüzüne bakmayı, saçlarını modelden modele sokup makyaj yapmayı ve hiç sevmediği sivilce sıkma işlemini. Belki de çok sevdiği aynalara düşman olacaktı. Hayatta tutunacak bir dalı olmayacaktı. Kendisi için belki de hayatın en zor günlerini yaşıyordu. Uzun uzun düşünmekten, ayrıntılara takılmaktan canı sıkıldı. Onun için bu durumlar çok büyük olaylar yaratıyordu. Hüzünlendi birden. Ne güzel ayna karşısında yalnızlığını gideriyordu. Ve şimdi yine o yalnızlık çukurunun içine düşmüştü. Yine başa sarmıştı onu hayat. Hiç istememişti büyük şehre gelmeyi. Monoton, şirin ve sıcak yerlerin kızıydı o. Ama kazanmıştı bir kez üniversite sınavını. Sevinsin mi, üzülsün mü hiç bilemedi. Çünkü o muhteşem, kimi zaman da dehşet olan lise arkadaşlarını bırakmayı hiç istemiyordu. Ne yazık ki olan olmuş ve gelmişti işte çoğu kişinin hayalini süsleyen İstanbul'a. Onun için İstanbul, görkemli yüzünün ardında yalnızlar şehriydi ve onu da içine almıştı. Artık dışarıdaki soğuk hava bile onu ürkütüyordu. Geride öylece bırakıvermişti lise yıllarını. Bırakmak zorundaydı. Gelmeden önce çoğu kez düşünmüştü yeni bir hayata başlayacağını. Yeni kapılar açılacak, muhteşem dostluklar başlayacaktı belki de. Yepyeni arkadaşlıklar, sıkı dostluklar demişti kendi kendine. Evet, alışacak ve hayatın tadını çıkaracaktı. Nerede o hayalindeki rüya kenti İstanbul, nerede o yalnızlıktan bunaldığı sıkıcı şehir.
Onun için hayat artık kaçınılmaz bir uçurumdu ve elinden tutabilecek tek kişi dostlarıydı. Fakat ne arkadaşları ne de yalnızlıktan sıkıldığında kaçabilecek sessiz bir yeri vardı. O artık dostlarını yalnızca hayallerde görebiliyordu. Yatağına uzandı ve arkadaşlarını görebilmek için uykuya daldı. Rüyasında iki dağ vardı. Birinde arkadaşları, diğerinde ise kendi vardı. Tam arkadaşlarına koşarken iki dağ arasındaki köprü birden yıkıldı. Derken arkadaşlarıyla arasında olan bağ ansızın kopuverdi. Bu bağ iki dağı birleştiren bir köprüydü. Ama genç kızın arkadaşlarıyla arasında olan bu bağ da kopup gidivermişti. Tıpkı genç kızın istemeden zorla memleketini bırakıp bu kalabalık, gürültülü, insanı yiyip bitiren şehre gelmesi gibi. Gerçekten bu kadar berbat ve dertli miydi bu şehir? Hiç mi güzelliği yoktu? Evet. Bunların yanı sıra İstanbul her yeri birbirine bağlayan bir köprü durumundaydı. Kıtaları birbirine bağlıyor ama onu umuduna bağlayamıyordu. Genç kız artık tek taraflı düşünmeye başlamıştı ve içinden inceldiği yerden kopsun dedi. Ama her şey bu kadar kolay değildi ki. Eğer bu dostluk genç kızın iki dudağından çıkan tek kelimeye baksaydı bu kadar acı çekiyor olmazdı. Onun için tek doğruyu söyleyen aynasıydı ve yine aynasının karşısına geçerek tekrar düşünmeye başladı ve yine simasındaki o mutsuz ifade. Hayat yine onu başa sarmıştı. Aslında o İstanbul'u daha hayat dolu bir yer sanıyordu. Ama bambaşka bir dünya karşılamıştı onu. Tüm bunları düşünürken soğuktan çatlamış dudakları titriyordu. Adeta fırtına öncesi sessizlik gibi. Ayakta durmaya bile hali yoktu. Yavaşça eğildi ve diz çöktü. Öyle içten dileklerde bulunuyordu ki sanırsınız son dakikalarını yaşıyordu. İşte hayat buydu zaten. 19 yaşındaki bir kızın hayatı ne kadar eğlenceli olabilirdi ki? Diye kendini avutuyordu.
Ama tüm bunlara ne kendi inanıyor ne de ruhunu inandırabiliyordu. Üstelik bu kızın sınıfında da hiç kafasına göre birisi yoktu ve herkes kendi alemindeydi. Alışık olmadığı ve hiç sevmediği bir hava esiyordu etrafta. Üniversite böyle olmamalıydı. O, gücü yettiği kadar bu durumu kabullenmeme niyetindeydi. Ama ne bu kadar savaşacağı bir güç ne de bu kadar özgüveni vardı. Oturduğu mahallede değil yaşıtı, yaşına yakın birisi bile yoktu. Hoş olsa ne kadar samimi olunurdu ki? Dersler de ayrı bir yerden sıkıştırıyordu tabii ki. Farklı farklı öğretmenler, farklı farklı anlatımlar. O canım dediği arkadaşları yoktu artık. Bir şeyler paylaşabilmeyi, sıkılmadan konuşabilmeyi, o parlayan gözleri, içtenliği, en önemlisi de sarılabilmeyi çok özlemişti. Burada hangi kucağa atılıp hangi boyuna sarılabilir, hangi yanağa bir öpücük kondurabilirdi ki? Evet, yalnızdı. Bir bunalımın eşiğindeydi belki de. Neyse ki ailesi yanındaydı. Onlardan biraz bile olsa güç alabiliyordu. Özlemini bilmeseler de büyük bir destektiler. Ya bir de onların özlemi olsaydı? Onları üzmemek için anlatmıyordu yalnızlığını, özlemini ve döktüğü gözyaşlarını. Daha 2 ay olmuştu ve o büyük bir girdabın içindeydi. Her şey ama her şey sıkıntı yaratıyordu onun için. Neden, dedi. Birçoğunun hayatı mükemmel giderken benimki niye böyle? Belki de sorun bende diye düşündü ama kendinde kaynaklanan bir şey bulamadı. Belki biraz güvenmemesi, seçici olması ve her şeyden mutsuzluk çıkarmasıydı sorunu. Ama o Pollyanna değildi ki. Yıllardır aradığı arkadaşı bulamamıştı zaten. Burada bulabileceğini düşünürken başıma gelenlere bakın dedi. Ardında bıraktığı arkadaşları mutluydu. O ise özlem doluydu. Acaba beni onları özlediğim kadar özlüyorlar mı diye düşündü. Cevabı bulduramadı. Özlüyor olmalıydılar ki mektuplar, telefonlar geliyordu.
Masasından yavaşça doğruldu. Gözyaşlarıyla albümünü yerine bırakırken ne günler geçirmişti ve belki de o zaman farkında değildi ama mutluydu. Çünkü candan insanlarla ve sevdikleriyle birlikteydi. Acaba aradığını bulabilecek miydi? Ya aradığı neydi? Gözyaşlarını silerek yatağına doğru ilerledi ve arkasını dönüp son bir kez daha aynasına bakıp "Çirkin" dedi. Çirkin ve şişman. İşte yine başlamıştı kendini aşağılamaya. Belki de bu yüzdendi tüm bu mutsuzluğu. Kafasında bir sürü sorularla uzandı yatağına ve bir günün perdelerini bu şekilde indirdi. Bir ayna neleri hatırlatmış ve neleri yaşatmıştı. Yalnız ve mutsuz hissediyordu kendini. Her şeyi zamana bırakmış, bekliyordu. Çünkü zaman her sorunun cevabı ve her acının ilacıdır demişlerdi.